Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte P U B G Minecraft'ına girdik. Silah var elim. Ne oluyor lan? Bir dakika, basılı tutunca oluyor. Ya hak. Ya vuramıyor. Ya hak. Dur, vuramadım. Ne oldu? Mermi mi bitti ki? Bunlarda. Oha. Ne? Sniper. Kitori. Ne? Bazılarını bilmiyorum arkadaşlar. Altın mı? Ben bunu kullanmaz mıyım ama çok güzel durmuyor mu ya? Şu da bayağı iyi diyor. A kırk yedi. A kırk yediyi kullanacağım. Çok güzel duruyor. Onun şeyi nerede? Ah. Burada mermisi. Tamam. Tarayacağım ben. Buraya baskın atacağım. Arkadaşlar buradaki bütün şeylere şimdi bir yere koy geçeceğim. Oradan askermiş seni oradan vuracağım. Beni görmüyor ya. <laughs> Çok eğlenceli. Gizlice şuradan vurayım. Allah. Mermi değiştir mermi. Kaçıyor. Kaçtı. O zaman ben de seni öldürürüm. Öl bakalım. Ya tutturamıyorum. O zaman atla ya hak. Allah örümcek. Olamaz, bir sürü zombiler. Oha, animasyona bakın. Çok güzel. Bu zombi canlı mı? Animasyonlar çok güzel. Ya hak. Demek ki zombinin kafası. Ben öldürmek istemedim. Arkadaşlar. Kafasını uçurdum. Ya hak. Allah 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 Allah. Çok güzelmiş bu oyun. Şimdi buradan başlayacağım. Bunların içinde bir şey var mı? Yok. Silahımı değiştireceğim ben ya. A kırk yediyi sevdim o. Ama şimdi başka bir silaha geçmek istiyorum. Daha güçlü bir silaha geçmek istiyorum. Bu ne? M kırk bir. M kırk bir ne? Bakayım şuradan hangisiymiş? M kırk bir. Denemeyeyim ya da. Hmm. Ya şu altın çok gözüme çıktı da. M yetmiş dokuzu yapacağım ben ya. Çok güzeldi. M yetmiş dokuz.
M yetmiş dokuz nerede ya? M yetmiş dokuz. Nerede bu? M yetmiş dokuz. Bu mu? E nerede? Neyse almayayım. Aa şey neydi adı? Neyse ya ben bunu kullanacağım. Thunder ne bu? Oha! Elimdeki ne? Ne? O. Oha! Oha! Allah'ım! Şimdi işinizden geçtim. Al bakayım. Arkadaşlar bununla çok güçlüyüm. Her şeye tek atarım bununla. Öf. Bir dakika, buradan tünel var. Bu arada kanalıma abone olursa sevinirim diyecektim. Kapı yüzüme kapandı. Çünkü çok fazla emek veriyorum lütfen. Şimdi bu camı parçalamaz mıyım? Gördüm ama şimdi bir tane silah alıp parçalamazsam içimde kalır. Ya! Tamam. Çıkabiliriz. Oo, burada da cam var. Ve ölüm makinesi silahım da var. Şu morlu gıcık ya. Niye ateş edemiyor? Niye olmuyor? Neyse. Gelin başka bir yere gidelim. Oo, burada şey de varmış. O uzun bir yol da varmış ama o kadar uzaklaşmayacağım diyordum. Burası neresi? Otopark diyordum ki hemen. Selamun aleyküm, ben Kefo Paşa. Neydi o ismi ya? Ee, demek ki çalışmıyor ha. Şimdi baba geliyor. Matt Greenzel. Ne a bu? Yok. Bakayım. Matt. Matt olarak değil. Matt.
Ya of, bulamıyorum bazılarının mermisini. Neyse bunu mu kullansam bunu mu? Bunu kullanayım. Bunun kesin şeyi elektronik bir şeydir diyordum. Karşıma bu çıktı, kesin bu. Bu ne oğlum? Oha. Bu ne? Ya bu güçsüz mü? Yo, dur. Bir dakika, kalbini mi geçti? Ay ben bakmayacağım. Bakacağım. Ölme vaktiniz geldi. Öbürkü daha güçlüydü ama. Ölüm makinesi iki. Burayı fethetmeye çalışacağım. Ya hak. Elle baya bir memurdur. Ben bir askerim. Savaş Allah. Aa, yokmuş. Arkadaşlar bu videomuzdan bu kadar olsun. Kanalıma like atmayı, abone olmayı ve bildirim tuşuna basmayı unutmayın. Sizi seviyorum. Bye.